Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin güzel oyuncusu Yagmur Tanrısevsin'in reklam çekimlerinin kamera arkasından güzel ve eğlenceli bir video geldi. İşte o videoyu sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisinin ya, dizisinin Yağmur'u e, çok seviliyor ve e, Kalp Yarası dizisinden sonra yıldızı daha da parladı. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.
Var mı etrafta boyası olan?